Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi burada 24 tane kutu var. Hepsini açacağım. Hadi hemen başlayalım. Açıyorum birinciyi. Evet, 200 jeton çıktı. Şunu da açıyorum. Bir şey çıkmadı. Bunu da açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet, bunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Dur lan. Hemen <laughs> bitiriyorum lan ben kutuları. Bir dakika yavaş açayım. Video da hemen bitecek çünkü. Bir dakikada bitireceğiz videoyu. Çek. Güzel. Burada olsa geldi. İstemiyorum ama gelsin, bir şey olmaz. Büyük kutu açıyorum. Evet, bundan ne çıkıyor? Carl geldi. Cin geldi. Bo geldi. Aman. Mega kutu açıyorum. Allah'ım inşallah 6 yazar ya. Hadi. Ya 5 yazdı. Sinirimi bozuyor. Başka bir şey yapmıyor. Evet ya, bir karakter çıksın şunlardan ya. Ne olur ya. Bir dakika bir dua edeyim ben.
Ne duası ettin?
Tamam, duamı ettim, şimdi açabilirim. İnternet dondu lan. Evet, bundan çıkmadı. Hadi ya, Mortis çıksın. Ben de Mortis yok. Çok istiyorum Mortis'i ya. Mortis çıkarsa efsane olur arkadaşlar. Açıyorum, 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 açıyorum. Bir bok çıkmıyor. Bir bok çıkmıyor. Açıyorum hala. Ay ne oluyor lan? Ya bir karakter alt tarafı ya. Çıksana ya. Şş. Mortis. Çıksana oğlum. Şş. Mortis çıksana lan. Belki öyle bir şeyler yaptım. Bakalım çıkacak mı? Ya 5 yazdı ya. Ef. Bunu da açayım. Ne kadar kaldı? Az kalmış. Neyse açıyoruz. Son kutudan mı çıkacak yani karakter? Karakter çıkmazsa var ya, bu videoyu YouTube'a yüklemem. <laughs> Ama yükleyeceğim ya. Hadi ya. Oo, Colette! Colette! Colette çıktı! Colette çıktı! Colette! Oo! Ah, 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 ah. Ne oluyor lan? Ah, ah, ah. Neye tıklıyorum? Neye tıklıyorum? Ah, ah. Colette! Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar rüyadayız biliyor musunuz? Ben rüyadayım şu anda.
Yok, rüyadasın.
Bakayım. Bakayım bakayım. Oo, evet güzelmiş ha. Hadi bir tane daha karakter. <laughs> Bu videonun başlığı Colette'de çıkardım. Mega kutudan bir tane hadi lan. Ya. <coughs> Şu anda ölüyorum.
Bir tür Colette'le oynayak arkadaşlar. Oynayalım. Tek hesaplaşma.
Öldüm be. Öldüm.
Bir dakika arkadaşlar.
Öldüm.
Oynayalım Colette'imizle. Ya Colette çıkardım ya. Şşş Rico, Colette'im var lan benim. Havan kime lan? Sana bir koyarım tipin kayar. Adam olacaksın. Lan öldürmüyor mu bu? <laughs> Kır şunları. Şunu da kır. Bu benim andan sonra. Nerede lan o Rico? Hop am nem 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 yedim seni. Gel lan buraya. İnternet donuyor. İnternet donuyor. İnternet donuyor. İnternet donuyor. Rico benim ağzıma ediyor. <laughs> Gel lan buraya Rico. Bitmemiş hesabımız var. Allah sana Allah. Lan bir öl ya. Bir öl lan, bir öl öl. Öl geber, kurtulayım senden. Hop hop. Hadi hadi hadi, işte bu. Tamam. Öbür dünyada da soracağım ben sana, bekle. <laughs> Şimdi. Kimse yok mu ya? Colette'i deneyeceğim. Özel gücü de iyiymiş ha. Gidiyor geliyor. Biliyordum da zaten. Aha. Heliymiş şu. Ya çok özlemişim şu enerji şeylerini ya. Brawl Stars'a çok gelmiyordu. Şş, benim Colette'im var bak. Benim Colette'im var. Herkesi öldürüyorum. <laughs> Neyse. Colette çıkardık. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.